Wita TV'den herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. PUBG New State dün gece çıktı. Sabah 5 sularında oyuna girmeyi başardık bir şekilde. Her ne kadar akla karayı seçsem de ben bir iOS kullanıcısıyım ve bir Android telefonum yok. Ve bir şekilde Android telefon edinmem gerekti. Bu edindiğim telefonda da oyunda 10-15 FPS alıyorum. Bir de kayıt aldığımda 5-6 FPS'lere düşüyordu. Ama ortaya bir içerik çıkarabilmek adına ben bunu da göze aldım. Öncelikle videoya başlarken Metehan'a teşekkür etmek istiyorum. PUBG New State Türkiye kanalından. Metehan birçok teknik arızayla karşılaştım ve bu teknik arızaları çözmemde bana çok yardımcı oldu. Metehan ve ekibi. Çok sağ olsunlar. Buradan onları bir kez daha selamlıyorum. Bir şekilde oyuna girdik. Sabah 5.30 sularıydı. Bir şekilde bir oyun atmayı başardım. Zaten Türkiye bölgesinden bir oyun atan büyük başarıya sahip oluyor dostlar. En azından o saatlerde öyleydi. Şu an nasıl bilmiyorum. Oyun ilk çıktığında acayip yoğundu. Acayip doluydu sunucular. Baya baya patladık yani. Bir sürü sorunla karşılaştık. İsterseniz ben lafı çok fazla uzatmadan karakter oluşturma ekranını sizlere bir aktarayım, bir göstereyim. En azından bir oyunun arayüzü hakkında bilgi sahibi olalım. Görüyorsunuz karakter oluşturma olayı PUBG Mobile'den ya da PC PUBG'den çok bir farklılık arz etmiyor. Çok bir farklılığı yok. %90 anlamında benziyor. İşte erkek, kadın, Type B, Type C, yani birinci tip, ikinci tip, üçüncü tip gibi gibi karakter tiplerimizi seçiyoruz. Karakterimizin ismini girdikten sonra oyunumuza, ana menümüze dönüyoruz. Ana menüde dikkatimi çeken olaylardan ilki rank sistemi. Rank sisteminde kullanılan ikonlar tıpkı PC PUBG'deki kullanılan ikonlar. Ve rank sistemi de PUBG Mobile ile PC PUBG'nin eski rank sistemine çok benziyor. Eminim değiştireceklerdir bunu ilerleyen dönemlerde. Ama şu anda PUBG Mobile'e bir tık daha yakın diyebilirim rank sistemi. Kullanıcı arayüzü PC PUBG'ye benziyor. Arkadaş davet etme olsun vesaire vesaire. Sadece menülerin yeri PC PUBG'de solda, burada sağda, tıpkı mobildeki gibi. Hayır, mobilde de solda, doğru. Onu da şimdi hatırladım. Çok böyle her yerden bir şey çıkan bir arayüz yok. Sade, tıpkı PUBG'ye yakışacak şekilde güzel bir arayüz yapmışlar. Arayüzden yana her şeyi bulabiliyorsunuz. Oyuna girdiğim gibi elimle koymuş gibi her şeyi bulabildim. Çok güzel bir arayüzü vardı. Arayüz beni gayet tatmin etti desem hiç de yalan söylemiş olmam dostlar. Birazcık oynanışa gelelim. Oynanışta neler var? Öncelikle videoyu 1.3x'e aldım. 1.3x hızındayız. Çünkü 5 FPS'te gözünüzü kanatmak istemediğim için ben de videoyu 1.3x'e almakta karar kıldım. Yani siz burada oyun niye bu kadar hızlı, niye bu kadar karakter hızlı hareket ediyor diye düşünmeyin. Burada sizlere aktarmak istediğim olay oyunun özellikleri.
Oyunun performans boyutuna bu videoda girmeyeceğim. Performans testini de başka bir videoda yapacağım. Gün içerisinde başka bir telefon temin etmeye çalışacağım Android anlamda. Ve bu Android telefon üzerinde kendim birkaç deneyler yapacağım ve bu deneyimlerim üzerinde de başka bir videoda bu konu hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım oynanış boyutunda. İlk önce oyuna girdim. Tabi telefonum inanılmaz derecede kasıyordu. İnsanüstü düzeyde kasıyordu. Ve ben de hemen çözünürlükleri very low'a düşürdüm. Ve aynı zamanda şunu söyleyebilirim ki oyunda eminim 60 FPS'in üstünde FPS desteği var. 120 de olabilir. Anti-aliasing desteği var. Grafik kalitesi gerçekten çok da ilk döneme göre hani kötü değil. Çünkü PUBG Mobile ilk çıktığında bundan çok daha berbat bir haldeydi. Bu insanlar oyunun stabilitesini, performansını yüksek seviyelerde tutabilmek adına böyle bir yola gitmiş gibi görünüyorlar. Yani çok da gözümüzü kanatacak grafikler olmadığını söyleyebilirim. Öncelikle başıma gelen bir olaydan bahsedeceğim size burada. Dostlar, oyuna başladım. Pingim 500 civarlarında falandı. Uçak beni almadı. Evet, oyunun ilk bug'ını ben test etmiş oldum galiba. Uçak beni bir şekilde almadı ve böyle bekledim, bekledim, bekledim. Niye binemedim uçağa falan. Tam oyundan çıkacaktım böyle. En sonunda uçak beni AFK'larla attığında oyuna bağlanmayı başardım. Daha doğrusu karakterime geçmeyi başardım. Karakterimi yönetmeye başardım. Çünkü spectator modunda gibiydim. Hani böyle maç izleme ekranı olur ya PUBG'de. Aynı o modda gibiydim. Ama şükür ki bir şekilde karakterimin kontrollerini elime almayı burada da başarıyorum. İniş animasyonları hiç fena değil. Tıpkı PUBG'den, PC PUBG'den alışkın olduğumuz animasyonlar var. Eğer bir mobil oyuncusuysanız bu animasyonlar size farklı gelebilir. Birazcık daha sizi değişik hissettirebilir. İşte AFK'larla atladığım için ilk bulduğum haritada ilk yere iniş yapmaya çalıştım. Haritamızdan birazcık bahsedeyim. Tıpkı Erangel gibi böyle köprülerin olduğu, Miramar gibi adaların olduğu bir harita değil. 8x8 tek büyük bir harita. Yani bir tık daha Miramar'ı andırıyor diyebilirim ama adasız bir harita. En azından benim gördüğüm kadarıyla büyük bir adalar arasında yani şey yok. Deniz, köprü, büyük köprüler vesaire yok. Oyuna ilk girdiğim zaman beni karşılayan lootlar klasik PUBG lootlama sistemi, PUBG Mobile lootlama sistemi. Her şey otomatik alıyor dostlar. Yani PUBG Mobile'deki gibi otomatik lootlama olayı var. Gözünüzü korkutan şeylerin başında bu geliyordu. Eğer oyun çok PUBG'ye benzerse otomatik lootlama olayı bizi birazcık yorabilir, birazcık canımızı sıkabilir diye düşünüyorsunuzdur diye düşünüyorum muhtemelen. Ama sıkıntı yok. En azından şu an için sistemler PUBG Mobile'e birazcık daha benziyor. Bir mobil oyuncuyu tatmin edecek düzeyde.
Bina şekilleri, yapıları vesaire vesaire çok daha alışkın olduğumuz PUBG dünyasından farklı. Tabii bu bir farklı bir oyun sonuçta. En nihayetinde oyunun adı PUBG Mobile 2 değil, PUBG New State. Ve oyunda dikkatimi çeken olaylardan bir tanesi cam kırılması. PUBG Mobile'in yıllarca getirmemiş olduğu bu özellik PUBG New State'e ilk andan itibaren geldi ve bulunuyor oyun içerisinde. Silahlarımız yine PUBG'deki silahlarla birebir aynı diyebilirim. Sizlere söylemek istediğim bir şey var. Oyundaki bazı armorlar, bazı yelekler dostlar balistiği farklı işliyor. Oyunda Dinamo Vest diye bir şey var. Yani bu vestlere dinamik vest diyelim, dinamik yelek diyelim. Bu dinamik ve yelekler dostlar balistik olayları bu dinamik yeleklerde biraz farklı işliyor. Nasıl işliyor? Hemen size bunu aktarayım. Diyelim ki seviye 2 bir dinamik vestiniz var. Bu seviye 2 vest 5.56, 9 mm ve 45 ACP mermileri tutabiliyor. Nasıl söyleyeyim? Absorbe ediyor mermileri. Hasar almamanızı sağlıyor belki de bu mermilerden. Çok o konuda emin değilim. Ama bu şekilde bir artısı oluyor size. Ama mesela seviye 2 Dinamo Vest'iniz var. O Vest'teyken 7.62 mermi yediğiniz zaman içinizden geçiyor mermi. Delip geçiyor size. Böyle bir olayı var. Bence oyuna birazcık farklılık katmış. Çok da hoş olmuş. Benim hoşuma gitti. Sizler de bu dinamik vest hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz dostlar. Ve yanlışım varsa yanlışımı da düzeltebilirsiniz. En azından ben bunun gibi olduğunu düşünüyorum. Sistemin tamamen bu şekilde işlediğini düşünüyorum. Bunun dışında birazdan para olayına da geleceğim. Para sisteminin nasıl çalıştığını da anlatacağım sizlere. Oyunda öncelikle yeşil işaret fişeği muhabbeti çok geçti. Çok fazla yeşil işaret fişeği muhabbeti dönmüştü. Oyun ilk görüntüleri yayınlandığında, ilk başta ortaya çıktığında dostlar. Bu yeşil işaret fişeği muhabbetinin açıklaması olayı şöyle. Bulduk biz bunu. Metehan buldu PUBG New State Türkiye'den. Arkadaşınızı, ölen arkadaşınızı diriltebiliyorsunuz. Bu yeni işaret fişeğiyle. Bu sayede arkadaşlarınız da öldüğü zaman ben öldüm hadi lobiye dönün gibi size baskı kuramıyorlar. Bu arada oyunda benzin diye bir olay yok. Benzin aramayın boşu boşuna. Batarya var. Bu batarya ne işe yarıyor diye soranlar için de batarya ile dostlar araçlar artık 2050 yılında olduğumuz için tamamen elektrikli araca dönmüşler. Ve bu araçlarda batarya ile çalışıyorlar. Batarya bularak araçlarınızın tekrardan çalışmasını, tekrardan kilometre kat edebilmesini sağlayabiliyorsunuz. Evet, şimdi birazcık bu sağ taraftaki para olayının neye yaradığını anlatayım size. Call of Duty Warzone oynayanlar vardır. Call of Duty Warzone'da böyle parayla bir şeyler satın aldığınız bir oyundur. Ve burada dostlar aynı şekilde parayla itemler satın alabileceksiniz. İstediğiniz silah alabileceksiniz. İstediğiniz kiti alabileceksiniz parayla.
Şöyle birazcık daha burada dikkatlice bakalım para kısmına. Mesela burada Custom Kit diye bir olay var. Custom Kit'te sanıyorum ki silah, kask, yelek hepsini bir anda alabiliyorsunuz. En azından ben öyle düşünüyorum. Ya rastgele veriyor ya da siz seçiyorsunuz. Search Drone'la oyunda drone var. Drone'la böyle drone'u kaldırıp rakiplerinizin yerini görebiliyorsunuz. Öyle bir olay var. Green Flare Gun dediğim gibi takım arkadaşınızı canlandırıyor. En azından ben öyle düşünüyorum. Ben öyle deneyimlediğimi düşünüyorum. Çünkü yabancı yayıncının yayında görmüştüm. Takım arkadaşını Green Flare Gun'la getirebildiğini söylemişti. Ben de onun yalancısıyım. Çok da sizleri yönlendirmek istemiyorum ama büyük ihtimalle öyledir. Adrenalin şırıngası işte, bu arada benzin varmış oyunda. Bu arada oyunda benzin varmış. Acaba araba bataryası her araç elektrikli mi? Bunu da düşünmemiz lazım. Bu konu hakkında bilgi sahibiyseniz yorumlara yine kesinlikle yazabilirsiniz. Mesela bazı araçlar elektrikli değil, benzinle çalışıyor. Bazıları da elektrikle çalışıyor. Çünkü oyunda UAZ da buldum ve pek de benzinli bir arabaya benzemiyordu. Şu an mesela karakterim UAZ'a doğru yürüyor. Araçla birazcık böyle yolculuk yaptım. Böyle sağa gittim, sola gittim. Güvenli alana ulaşmaya çalıştım bir şekilde. Devam edelim. Evet dostlar, birazcık oyunun PUBG Mobile'den ayrılan yönlerinden bahsedeyim. Birazcık çatışma dinamiklerinden bahsedeyim sizlere. Oyundaki çatışma olayı nasıl oluyor? Oyunda nasıl bir yapay zeka var? En azından bunlara birazcık girelim. Mesela birçoğunuzun yorumlarda yazdığı şeyi görüyordum. Yorumlarda şöyle yazıyordunuz. PUBG Mobile'de birisi ateş ettiği zaman nereden ateş ettiğini görüyorduk, duyuyorduk. Ve ona göre haritada gördüğümüz için bir taktik geliştirebiliyorduk. Ama burada haritada görünmüyor gibisinden söyleyenleriniz vardı. Hayır dostlar, haritada atışlar da, atış sesleri de görünüyor. Araç sesleri de görünüyor. Ve yakınınızda biri ateş ettiği zaman direkt crosshair'inizin etrafında nereden atış geldiğine dair bir ibare de var. Yani bir atış geldiği an doğrudan dönebileceksiniz o hedefe doğru. Ve bu da birazcık daha oynanışı kolaylaştıran şeylerden bir tanesi. Mobil oyunlarda ses kasma sistemini tam anlamıyla oturtamadığı için oyun şirketleri, oyun geliştiricileri böyle çözümlere gidiyorlar. Hiçbir oyunda, mobil oyunda adam gibi 3 boyutlu ses kasma sistemi çalışmıyor dostlar. En azından PUBG oyunlarında çalışmadığından eminim.
Bu videoda çok kolsuzluğuma bakmayın çünkü ben 5 FPS ile oynuyorum. 5 FPS ile oynadığım için herhangi bir şekilde döndüremiyorum bile crosshair'ımı karakterin düşmanın üzerine. Baksanıza donuyor sürekli falan oyun. Bir şekilde kör sağır fight'ı oluyor burada. <laughs> Yani arkamda sürekli bot spawn oldu falan. Çatışma dinamiklerinde şunu söyleyebilirim. Silah animasyonları, karakter animasyonları, her şey tamamen Steam PUBG dostlar. Bu oyun Steam PUBG'nin mobil hali desem çok da yalan söylemiş olmam işin açığı. Sadece silah sekmeleri birazcık daha düşük. Steam PUBG'yi kıyasladığımız zaman bir tık daha düşük hali diyebilirim. Ve onun dışında gerçekten de tatmin edici bir gunfight olduğundan eminim. Çünkü yabancı yayıncıları izlediğimde ben de gerçekten müthiş olaylara tanıklık ettim. Dedim mobil bir oyuna nasıl bunu yapabilmişler falan. Çünkü oyundaki birçok şey dinamik. Zaten ben PUBG Mobile'in karakter animasyonlarını hiç sevmiyordum. Siz diyebilirsiniz Steam PUBG bize çok yavaş geliyor. PUBG Mobile çok daha dinamik bir oyun ama ben hiç öyle hissetmiyordum. PUBG Mobile bana biraz daha gereksiz hızlı bir oyun geliyordu. Animasyonlar yönünden diyeyim. Çok fazla beni tatmin etmiyordu. O gerçekçi Battle Royale deneyimini PC PUBG'de yaşadığım o deneyimi bir şekilde yaşayamıyordum ben PUBG Mobile'de. Ama PUBG New State'te yaşayabileceğimizden hiç şüphem yok. Gerçekten de çok güzel bir vuruş hassasiyeti, çok güzel çatışma dinamikleri, çok güzel karakter animasyonları olan bir oyun gibi geldi bana. Tabi sizler de bu konu hakkında görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bunlar benim kendi görüşlerimdir. PUBG Mobile'de drive-by yok. PUBG New State'te drive-by var bu arada. Aracınızın yan koltuğuna geçip aracınız hareket halindeyken düşmanlara sprey atabiliyorsunuz PUBG New State'te. Bu da mükemmel anların doğmasında bir numaralı faktör olacak gibi görünüyor. Gerçekten drive-by olayını PC PUBG'de ve PUBG Lite'de çok seviyordum. Beni bazılarınız biliyordur. Sırf PUBG Lite'de drive-by challenge yapıyordum. Sadece drive-by ile oynuyordum falan oyunu. Ama yine de PUBG New State'te bunun bulunması, dediğim gibi PUBG New State'te bu olayın bulunması beni çok mutlu etti. Evet, kolsuz fight'imiz burada devam ediyor. Her ne kadar gözlerinizi kanatıyor olsak da dostlar, bir şekilde bu kolsuz fight'ı olmak zorunda. 5-10 FPS ile oynuyorum. Pingim bu arada 72 görünüyor. İlginç, inanılmaz. Bak arada sıfıra düşüyor. Sunucudan kopuyorum falan orada sıfıra düştüğü dönemlerde. Attığım hitlerin hiçbiri yazılmıyor falan. Oradaki pingi en az 300 sayın siz. O sıfır yazıyor ya. Büyük ihtimalle o sıfır yazdığında ben oyundan kopmuş oluyorum. Ve tekrar bağlanıyorum falan oyuna. Bir şeyler dönüyor yani <laughs> orada. 75 ping almama imkan yok çünkü Avrupa bölgesinde bu oyunda.
Bakın çıkmaya başladı. 237, 254, 273, 300, 330, 347, 350 diyorum yani bu pinglerle bu FPS'le oynamak imkansız gibi bir şeydi. Ama yine de bir şekilde deneyimlemeyi başardım. En azından onu söyleyeyim. Bazıları benimkiyle alakası yok dostlar. Şu an gördüğünüz oynanışla bir alakası yok yani. Oyunun gerçekten akıcılığı konusunda herhangi bir sıkıntımız yok. Gerçekten iyi bir akıcılığı var. Oyun ile ilgili söylemek istediğim şeyler başka ne var ilk deneyimlerimden? Mesela ortada duran full auto merminin yazdığım yer, mermi yazan yer mesela birazcık gıcığıma gidiyor. Ben olsaydım PUBG New State'te muhtemelen oyunu oynarken oradaki mermi olayını kaldıracağım. Yani ekranın ortasında kocaman bir mermi ibaresinin olması benim dikkatimi bir tık dağıtıyor diyebilirim, işin açığını söylemek gerekirse. Para olayı oyuna başka bir bakış açısı katmış. Başka bir olaya taşımış oyunu. Para olayı da hoşuma gitti. İşin açığını söyleyeyim. Para olayı da gayet güzeldi. Evet, burada bir tane kolum tuttu sonunda. Kolum çalışmayı başardı ve oradaki adamı noklamayı başarıyorum. Gün içerisinde umuyorum ki bir telefon ayarlarım ve yeniden bir telefonla denerim dostlar. Daha iyi bir FPS almayı denerim. Daha iyi bir cihazda. Bu arada şunu da söyleyebilirim. PUBG Mobile'den alışkın olanlarınız varsa böyle 30 metre ötedeki adama hiç dürbün açmadan sıkmaya, PUBG New State öyle bir oyun değil arkadaşlar. Yani şunu söyleyebilirim kesinlikle, PUBG New State'te belden atış yaptığınız zaman hedefi bulma oranınız, ihtimaliniz çok düşük. Belden atış yaparak oynanacak bir oyun değil PUBG New State. Hani yakında belden atış yapılabilir ama orta mesafede en azından belden atış yaptığınız zaman çok isabet oranınız düşüyor. O yüzden belden atış yapan oyuncular kendini şimdiden New State'e geçecekseniz eğer bu olaya alıştırsınlar derim. Yoksa çok zorlanırsınız New State'te. Oyuna çok sinir olursunuz. Çok küfredersiniz. Ayrıca söylemek istediğim bir şey daha var. Oyun emülatörde hiçbir şekilde çalışmıyor şu anda. 6 farklı emülatörde denedik gece sabaha kadar. Ve 6 farklı emülatörün hiçbirisi oyunu açmadı. Direkt oyun kapanıyor emülatörde. Hangi emülatörden girerseniz girin oyun doğrudan kapanıyor dostlar. PUBG New State en azından şu dönemde emülatöre çıkış yapmak istemiyor. Oyuncuların emülatörden oynamasını istemiyor. Belki bunun sebebi ileride bu oyunu PC'ye portlama ihtimalleri olabilir. Hani biz emülatörle uğraşmak istemiyoruz. Direkt PC'ye portlayacağız. Bilgisayar oyuncularıyla mobil oyuncular aynı oyunda olamayacaklar. Bilgisayar oyuncuları bilgisayarda oynasın, mobil oyuncular mobilde oynasın gibi düşünüyor olabilirler. Ya da ileride oyun tam anlamıyla çıktığında emülatöre gelecek olabilir.
Ama ben geçtiğimiz haftalarda bir video yapmıştım. Game Loop'a geldi oyun, gelecek oyun falan filan gibisinden. O siteye tekrardan girdim dün gece, Game Loop'a gelmeyecek miydi diye. O site Game Loop'un çakması bir siteymiş. Yani Game Loop gibi davranan sahtekar bir siteymiş ve o sitede geleceği yazıyor ama Game Loop'un kendi sitesinde, yani PUBG Mobile'in resmi emülatörünün sitesinde, Tencent'in resmi emülatörünün sitesinde öyle bir şey asla yazmıyor. Ve Krafton da bize üstüne basa basa şunu söylüyor. Bu oyun Tencent'in oyunu değil, bu oyun Krafton'un oyunu diyor ve o yüzden vereceğimiz kararlar Tencent'in verdiği kararlarla aynı olmayabilir diyor. Acaba burada emülatöre çıkmayacağını mı getirmeye çalışıyorlar? Yoksa ayrı bir porta, PC'ye ayrı bir şekilde oyunu çıkaracaklarına mı getirmeye çalışıyorlar? İnanın bunu ben de bilmiyorum. Umuyorum ki yakın zamanda daha fazla bilgi çıkar bu konuyla alakalı. En azından emülatöre gelmeyecekse de bilgisayara ayrı bir portunun gelmesi, kesinlikle emülatöre hiç gelmesin keşke. Direkt bilgisayara ayrı bir portu gelsin. En azından insanlar yok emülatör ayarları şöyle böyle uğraşmasınlar. Bilgisayarda 150 FPS oynayalım. 500 FPS oynayalım hatta yani. Herhangi bir sıkıntı yaşamaksızın. Yani söyleyeceklerim şimdilik bu kadar dostlar. Umarım video sizlere oyun hakkında yeteri kadar bilgi vermiştir. Umarım sizlere şu an için her ne kadar görselliği anlamında, oyunun performansı anlamında bir şey sunamamış olsam da bir sonraki videoyu bekleyin. Bir sonraki videoda oyunun performansı ve görselliği ile alakalı daha fazla bilgi, daha fazla veri sizlere sunuyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.